Merak ettim çünkü.
Sen bana vermedin.
Wow. Bir dakika, birazcık kısalım. Güzel. Evet, çok ses. Kulaklarım acıdı. İyi mi şu an?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutuda ne var oynuyoruz. Eskilerden izleyenler zaten bilir. Çok basit bir oyun. Bir kutumuz var ve eşleşerek içinde ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Ve bugün çok değerli konuklarımız var. Nisa Bölükbaşı, Barış Murat Yağcı ve Çikilo Becenaz var.
Barış Murat şey değil mi? Survivor birincisi. Ha yok pardon, birincisi bizim şey ya. Ee, ikincisiydi değil mi?
Ve bu arada bu tarzda videoların daha fazlası gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. on beş like'ı geçersek daha fazla gelecek. O zaman eşleşiyoruz. Ben de ilk tur Ecenaz, sonra Barış'la Nisa ikinci tur, sonra karışık gideceğiz.
Cemalcan, aynen aynen.
İlk üç puana ulaşan kazanır.
Yani biz...
Burada herkes tek değil mi? İkimiz aynı anda elimizi sokup bileceğiz.
Evet.
Tamam.
Tamam, o zaman ilk biz geliyoruz.
Tamam tamam çok şey yapma.
Dokunur elim ona, bu konu zehir ona. Tam bu.
Şimdi dokun bir ona.
Aa, ne?
Ondan sonra gör bakalım.
Koydunuz mu?
Evet.
Ben tedirginim. Aynı anda.
Bak tam nerede biliyor musun?
Aa, çok rahatsız olduğum bir şeydir bu arada hayvanlara dokunmak, yani şey, bilmediğim hayvanlara. Şimdi kediye falan dokunuyorum, köpeğe falan dokunuyorum ama mesela yılandır şudur böyle derisi özellikle kaygın olan hayvanlara dokunmaktan aşırı rahatsız oluyorum.
Tam kutunun ortasında, elinizin birleştiği yerde.
Yavaş mı yaklaşmalıyım, direkt olabilir miyim?
Adel what the fuck.
Ay çok gerici bir şey ya. Ben bu videoyu hatırladım. Çok gerici ya.
Bak beni germe şu an.
Ben de gerildim.
Elim ayağım titriyor. Yine ellerim soğumaya başladı.
Gel sok elini. İlk sen değil, sonra ben deyim.
Ya şu
Nereye gidiyorsun buradan gel. <laughs> Sok elini.
Ya saldırır mı?
Yok.
Soru sorma, dokun.
Ya söyleme.
Aşağı, aşağı. Ecenaz sok biraz elini.
Ay çok korkunç.
Ecenaz sok biraz elini.
Bana sıcak soğuk yapın, bulamıyorum.
Soğuk, buz gibi. Buz devri.
Kim buz?
Ananı. <laughs>
Dokundu mu?
Evet, sen elini soksana Ecenaz artık.
Ya korkma be, git.
Korkuyorum.
Bu ne lan?
Ya kaplumbağadan da bir şey olmaz da.
Vıcık vıcık bir şey var.
İşte Ecenaz'ın eli girişte kaldı.
Ecenaz elin nerede? Aa!
Vıcık vıcık ne demek?
Enes.
Vıcık vıcık ne demek?
Oğlum ne? Germeyin beni ya.
Hareket ediyor şu an.
Hare hareket et hareket etmiyor.
Vıcık vıcık ne demek? Vıcık vıcık ne demek?
Elini soksana Ecenaz, hiç sokmadın elini ya.
Sokamıyorum.
Aa ben tuttum. Dur.
Ya içine soksana.
Neyi tuttun, korkuyorum.
Ecenaz'a versene.
Ne o?
Nerede elin nerede?
Elini soksana.
Ben kaldırdım onu şu an.
Ah, neyi kaldırdın?
Canlı mı bu?
O.
Ben dedim oynadıkça kalkıyor diye.
Oynadıkça <laughs> Enes sertleşti mi?
Ne diyorsun?
<laughs> Hayır yani hep mi yumuşak?
<laughs> Neden bahsediyorsun?
Hep mi yumuşak bir şey?
Sen hiç yaklaşamıyorsun galiba.
Aa, hareket ediyor.
Aa kaybettim.
Şu an sana geldi.
Kaybettim.
Gelme, gelme.
Oğlum buradaydı, kayboldu.
Enes.
Oğlum buraya nasıl geldi bu? Kıpırdıyor mu? Aa kıpırdıyor.
O ne demek ya?
Aa ben bunu biliyorum. Şey benim küçük küçükken vardı.
Ne?
Beslerdim ama hepsi ölmüştü.
Enes ne bu?
Bir dokun artık, ne bu ne bu, bir dokun.
Ya Ecenaz ya.
Barış yemin ederim yapamıyorum. Çok heyecanlı kalbim.
Bunda dokun, bir şey olmaz, dokun artık.
Aa, kıpırdıyor. İlk tahminimi yapıyorum.
Ama bir şey diyeceğim, Allah aşkına bir kere dokunsun ya.
Ama harbiden böyle olur mu ya?
Niye değmedin sen hala?
Ece Naz da hiç dokunmamış ki. Çok mantıksız.
Getir elini. Yarasam bu buralara dokunuyor, yukarılara bakıyor. İndir elini.
Dur yavaş, yavaş indir. Yavaş, yavaş indir.
Ya getir getir, ben değdim, bir şey olmadı.
Yavaş indir.
Orada değil,
Ben biliyorum, çok sevdim bunu.
Yapamıyorum.
Şey mi bu? Kaplumbağa. Kaplumbağa, kaplumbağa.
Yapamıyorum.
Kaplumbağa mıydı?
Aa, lan manyak, nereye gidiyorsun?
Kaplumbağaymış. Ben korkunç bir şey sandım. Sana kıyamam.
Çok tatlı.
Sana da dokunamadım ben.
Çok tatlı. Şuna bak, öp onu.
Öpemedi.
Başka ne koyabilirlerdi ki ama Ece Naz
Neresini öpeyim
Kabuğunu öp,
birazcık abartmış.
arkadaş ya?
kocaman kabuk var. Öpmedin gene.
Ya sen yala o zaman Enes ya. Öpmedim ne
Gerçi yok ya, yılan falan koyuyorlardı değil mi? Ahtapot yok, ahtapot koymazlar da. Yok canım, vücuduna hasar verecek bir şey koymazlar herhalde. Balina. <laughs> Aynen eksi. Sen bugün chat'e bir şey yazma, üzülüyorum senin yazdığını görünce. Yazdığın şeyleri gülmek istemiyorum. Acısı çok taze.
demek ya?
Hiç dokunmadın. Bir kere bile yani.
Sen değmedin mi hiç?
Değmedim.
Niye değmedin?
Değemedim.
Değmen lazım. Tamam, ben bir puan aldım. Sıra sizde, gelin.
Çok tatlı.
Ben biliyorum bebeğim benim. Ay ne kadar minnoş bir...
Ağzını açtı. Hayır sen şöyle yaptın ya bir ara yaptım. Ben dedim ki kesin burada korkunç bir şey var dedim yani.
Ay ses falan artınca ödüm kopuyor benim. <laughs>
İyi var ya. Beni öldürseler buna değmem yani. Hayatta yani.
Bir dakika arkadaşlar.
Enes ne koydun?
Hayatta öldürseler değmem buna yani.
Ay iğrenç.
İyi bir de sıvı sıvı.
İ-
Ivı.
Bir şey diyeceğim, tabakla mı getirdin, eline, elinde tuttun mu?
Tabakla.
Soktu eline direkt. Ben sokamamıştım.
Aa, çok kötü.
Barış hadi Barış. Kaybedeceksin.
<laughs> Dedim.
Niye, aynı değil miyiz?
Herkes tek.
Ee?
Bir kutu var.
Hocam içinde asıl olay.
Oğlum doğru yönlendirin ya.
O cam içinde onun, o dışı.
Ya tamam, dokunmak istemiyorum içeri.
Biraz
<laughs>
Onlar...
Nerede oğlum?
Oğlum aşağıda aşağıda.
Sen dokunuyor musun şu an?
Hayır.
Ay iğrenç ya.
Hadi aşağı aşağı. Aşağı doğru aşağı doğru gitme.
Gerçi ben bunu böyle saçıma sürüyorum ya. Niye iğrenç dediysem. Yumurtayı ben bu şekilde arkadaşlar saçıma sürüyorum direkt. Çiğ.
Bozulmaya yaklaştığında, bozulmadan önce.
Sert bir şey mi?
Aa! Aa!
Su lan.
Aslında çok işe yarıyor, saçı çok uzatıyor. Ama evet, bir kere böyle tuhaf bir olay yaşamıştım. Böyle yine sıcak sıcak koydum. Ay sıcak sıcak diyorum. Hani böyle yumuş yumuş koydum. <laughs> Evet, iğrenç ama doğal. Yani doğal ürünler saçımı daha fazla uzatıyor. Bunu tespit ettiğimden beri yap, yani yapay ürünlerden çok fazla kullanamıyorum. Kullansam da işime yaramıyor. Saçımı daha çok kırıyor. <laughs> Evet, bir gün yine böyle saçıma sürdüm. Anlattım mı? Sarımsaklı. Sarımsak koku bırakıyor. Harbiden Nisa'yı nasıl bıraktık? <laughs> Ay Nisa'nın suratı sürekli böyle.
Oğlum nerede ya?
Direkt gir.
Canlı mı bu?
Canlı biraz.
Iy.
Biraz ama.
Aa bu ne?
Hayır, Ece Naz'a dedim değmedin diye sen değmiyorsun.
E bu kadar mı?
Ay çok kötü.
İpucu veriyorum, cansız.
Atapot.
Hayır. Hayır, canlanmıyor.
Ay. <laughs>
Hayır, ileride.
Nisan çıkartıp yüzüne falan sürecek.
Belirli şartlar altında canlanıyor.
Ben bayağı bir oynadım.
Nisa böyle yapıyor bak böyle.
Sen hala değmedin ki.
Bir şey diyeceğim, ben bayağı ezdim bunu.
Abi yumurtadan başka ne olabilir ki bu? Kız bayağı analiz yap. Ha yumurtadan başka cidden bu ne olabilir? O hissi veren. Hiçbir şey yok ki. Ahtapot yani, bilmiyorum, hayatımda hiç ahtapot ellemedim.
Ya elinde dur. Ne, neydi?
Yumurta mı ya?
Barış bir değsin de söyleyeceğim. Barış değmedi, hala değmedi.
Tamam bir dakika dur.
Ekse'ye kalp atıyor herkes sanırsam. Ekse. Ben de sana buradan bir tane kalp göndermek istiyorum. Bugün yayının konusu arkadaşlar Ekse. Yosun mu? Yosun sıvı mı oluyor? Yani öyle şey mi oluyor? <laughs>
Demedi mi?
Ya yapma.
<laughs> Parçaladı kutuyu, parçaladı.
Kutu parçalandı.
Hadi Barış değ artık.
Nerede oğlum nerede? <laughs> Sinirim bozuldu.
Altında. <laughs> Değmeyecekse.
Aha dur bir dakika.
Ben bildim.
Sen bildin.
Bir şey yumurtası ya.
Normal yumurta ya.
Ya Nisa hala dokunuyor hala.
Şey yumurtası diye bir şey. Bakın ne olduğunu.
Devam ediyor.
<laughs>
Abi canlı mı diye soruyoruz ya.
Canlanabilir uygun şartlar altına dedim. Döllenirse büyüyüp tavuk olur, civciv olur.
<laughs> Barış'ın Ece Naz'a bakışına bakın.
Döllenirse büyüyüp tavuk olur, civciv olur.
Ya yok artık ne alakası var dermiş gibi mantıklı söylediği.
Lan nasıl dokunuyorsun ona ya?
Oğlum nereden aldığınız belli değil ya.
Belli ya. Nasıl bu havada duruyor böyle?
Ne?
Kuyruğu sadece tehlikeli, kuyruğuna değmeyin.
Ne diyorsun?
Hayır, zaten ikiniz de korkuyorsunuz. Kim değecek ona?
Bir şey diyeceğim, midemi bulandırdınız gerginlikten. Biri öpüyor, biri kuyruğuna dokunma diyor.
Hayır hayır, bir şey yok ya.
İğrenç.
Değebilirsin.
Benim korkacağım bir şey mi peki? Sen beni tanıyorsun.
Hayır, sen korkmazsın. Bu videolar tamamen güvenlik önlemleri altında çekiliyor. Ne yapıyorsunuz?
Yürüyor mu?
Elini değdireceksin, kafanı koyup beklemeyeceksin. Tek ricamız sert davranmayın.
Dinleyerek bulamazsın.
Barış ne yapıyorsun?
Sen bir sok elini, tepki verecek mi bakayım?
Barış. Ama ikiniz de sıkın.
Nerede? Kimin tarafına yakın?
Şu an sokun söyleyeceğiz.
Enes nefes mi alıyor mu?
Aa, çok kötü. <laughs> İnanılmaz.
Çıkarma.
Sok biraz in, korkma. Gir gir gir.
Hadi Cenaz bir puan
Hadi gir.
Ne tarafta?
olman lazım.
Barış'a doğru mu, bana doğru mu?
Ya gir.
Onun tarafında. Barış'a yakın.
Şurada.
Yavaş yavaş yaklaş, korkma.
Sok.
Bir şey diyeceğim, ısırıyor mu? <laughs> Nisan!
Barış hala giremiyor. Parmakları giriyor çıkıyor sürekli bak.
Nerede Enes ya?
Gir.
Böyle gel. Böyle gel.
Gel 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 gel.
Böyle gel.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ya gel.
Tüylü bir şey mi?
Hayır.
Ay çok kötü.
Biraz daha öne.
Ben imkanı yok dokunamazdım
Cenaz böyle gel.
Bana geliyor değil mi?
böyle bir şeye.
Senin, <laughs> Senin altında.
Ya.
Burada değil mi? Benim altımda.
Evet.
Kork, bak dokunamam ya.
Ne oldu?
Biraz değdim sanırım.
Ay çok kötü.
Değdim mi?
Sabır testi gibiler yemin ediyorum ya.
Barış sen de sok biraz.
Ne diyorsun?
Bir şey diyeceğim, dur bir şey diyeceğim. Buradan sokalım, elini ver. Sonra birlikte değelim.
Birlikte indirelim.
Evet.
Barış elini bana ver.
Uzat.
Ben elim burada.
Uzattı sen, senin orada zaten.
Ben senin tarafındayım. Ha.
Aa!
O benim elim, o benim elim.
Abi çok
Tamam, şimdi
Tamam, şimdi
gerilim filmi gibi ya.
aşağı ineceğiz.
aşağı ineceğiz, tamam mı?
Sakın ani hareket yapma Barış. Bir anda çekme yani. Bir şey yapmaz.
Aşağı ineceğiz. Çekme, in.
Dur kutuyu düzeltiyorum.
Ya sen de indir Barış, sadece Ecinaz'ı sokuyorsun.
Cenaz'ın elini itiyor aşağı.
Beni aşağı itiyor Barış.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Yavaşça de ona.
Barış benim parmağıma böyle yapıyor.
Elin nerede? Elin nerede? Elin nerede? Elini ver. Elini
Burada, burada, burada,
Ya
ver, tamam.
burada.
Barış sen de koy. Sadece Ecinaz'ı itiyorsun.
Ece çok heyecanlı bir kız.
Ya tavanda değil, aşağı inin. Çok sakin.
Sakin, vallahi sakin.
Ne ki bu?
Ya ben getirdim, sakin işte.
Değdi mi? Değdi mi? Ne oldu? Ne oldu?
Neydi bu, neydi bu?
Ne oldu?
Değdim mi? Barış'ın eli mi o?
Barış'ın eliydi.
Yok, bana değmedin.
Biz bir saat değmelerine uğraşırız. İki saatte tahmin etseler. Üç
Aslında buraya süre koymaları gerekiyor. Süre koysalar daha tatlı olurdu.
Öne git, öne git.
saate çıkarız buradan. İn in. <laughs> Kafa, soğan boyundan aynı yere deyip deyip kaçıyorsun sen de ya.
Tamam dur, ben, ben, ben tahmin ediyorum ya, dur.
Oha! Yok artık.
Kulakları var.
Ha geziyor bak.
Oh.
Bakma.
Bakma.
Ya biraz yardım edin ya.
Tamam işte.
Ne diyorsam onu yap, tamam mı?
Tamam, tamam.
İndir elini böyle süründür yavaş yerden. Zemine koy elini yani.
Nisan niye bunu bu kadar seviyor?
Baksana şuraya.
<laughs> Kendine zarar veriyorsun.
Onu sen yap.
Koy eli, elini böyle yere koy.
Koydum.
Ha, şimdi öne.
Ya sola gel yavaş yavaş. Gel sola gel. Gel, gel. Sola.
Buraya, bana doğru gel.
Sola doğru gel. Ya uzat.
Ay.
Ya gel.
Bakın nasıl bir yardım edin, nasıl bir hayvan?
Ha, aşağı in şimdi. Tamam, aşağı.
<laughs> Biraz. <laughs> Barış vurma.
Benim elim, benim elim.
O, bu senin elin, tamam. Tamam dur.
Benim elim.
Böyle yap.
Değdin mi? O benim elim, dur.
Hayır, o senin elin ya. <laughs> Barış'a dokunuyorum sürekli.
Ay. Ay.
Şurada, tam şurada.
Barış parmağın mı bu?
Gerçekten
Tam şurada.
Hayır.
korkunç.
Aşağı doğru in yavaştan.
İguana mı?
İguana mı bu? Değil. Aşağı in. İn aşağı in.
Adını bilmiyoruz zaten.
Dikenli, dikenli deri.
Biliyoruz adını. Adı ne lan bunun? Ha evet doğru. İn in.
Ejderha hayvanı. Bir şey, şeyli, şeyli ejderha.
Komodo ejderi. Yok. Ejderha. Dinozor.
Komodo ejderi mi?
Ne değilsene inip.
Değdim ya, dokunuyorum. Neresine dokunacağım?
Biraz böyle böyle git.
Tam nerede?
Ya Barış buraya git ya.
Bilemedim mi?
Ay ödüm koptu ya.
Barış sürüngen, uzun kuyruğu var. Dikenli kuyruk.
Adı yok bende.
<laughs>
Ejderha dedim ben az önce anlattım.
Ay elim bakın dokunuyorum.
Barış in şöyle.
Tamam devam et, devam et.
Bak so sonra.
Yavaş yavaş in.
Aa!
Gelin bakın gelin.
Abi Ece tepkileri çok hype'lı tepkiler değil mi?
Oha ya, nasıl gelin bakayım ya.
Sen neyden korktun? Ben ses duydum, ondan korktum. Kedilerin sesi.
Aman sen ne kadar tatlı bir hayvan.
Kıyamam, korktu mu acaba?
Ben ona değemezdim abi, manyak mısın?
Ya böyleyken görünce dokunabiliyorum da.
Yok. Ama fena hakikaten ha.
İlk kim söyledi abi?
Ay çok kötü.
Bilmiyorum, ben hatırlamıyorum yani.
Gel bebişim.
Komada değil ama. Acarkent ejderi mi?
<laughs> Aa, bu çok iyiymiş.
Dönelim mi?
Ne? Bir şey soracağım, Ufuk nerede? Kutunun içinde mi yoksa?
Lan Yiğit dokunamıyor, ben ayarlayamam, sen ayarla diyor. <laughs>
Ay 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 ay.
Ay bu çok kötü ya.
Nisa sen bul ya, ben bakmak istemiyorum, bizi çok gerdiler yani.
<laughs> Ödüm kopardı.
Ya biraz ipucu verin, germeyin mi?
Sen elini sok bak gör ipucunu.
Sen, sen bana vermedin.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ben sokamıyorum, ben çok gerdiler. Benim...
Bak bir şey diyeceğim. Harbiden bunda dikkat edin ya.
Yavaş olun, zarar vermesin.
Harbiden yani.
Çok yavaş olursanız hiçbir şey yapmaz.
Ne oğlum bu?
Hadi sok elini ya.
Ya çok sıcak geliyor içinden.
<laughs> Şimdiden niye sıcak geliyor? Oğlum tüylü bir şey.
Hayvan, tüylü hayvan.
Aa!
Is-
Ne yapıyorsun Nisa?
Ufuk ne yapıyorsun?
Of boş yere gerdiler ya.
Aşırı sıcak hava geliyordu içinden.
Polis aramasında gibisin ha.
Ay var ya, bu yarışmada ben büyük ihtimalle aşırı triggerlanırdım.
Gerdiniz mi?
Özür dilerim hayvan. <laughs>
Tepkilere bak. Biri çok güzel diyor.
Gene mi hayvan? Hayvanat bahçesine döndü ya.
Hayvan. <laughs> Hayvan yani.
Canlı mı?
Canlı, bayağı canlı.
Belki.
O ne maalesef bakışı?
Biz bekleyeceğiz galiba. <laughs> Yani ben de değemeyiz yani. Gerdiniz bizi.
Ben gördüğüm anı net net.
Yemin ederim sürükleniyor, bir şey yapıyor bak. Sen oradan bir sok çıkar, sana doğru gitsin, ben arkadan dokunayım. <laughs> Anladın mı taktiği?
<laughs> Ve taş kağıt makas yapalım o zaman.
Niye sokmuyorsunuz? E sen sok bari eline.
Sen, siz değmeye korktunuz, biz nasıl değeceğiz ona?
Ben kutuyu açtım.
Tamam hadi gel, tamam. Yapacağım hadi. Kaybedersin.
Tamam.
Tamam, ilk ben sıkayım.
Evet. Bakma, bakma, bakıyorsun. Bakma.
Ben...
Gördün mü? Bu, tar bu tarafa yakın mı?
Tehlikeli bir şey olursa... Tehlikeli... Tam değdim ben, gel sen de.
Değdin mi?
Evet. Ortada buluşalım.
Elim nerede? Elim, elim nerede? Elini üstten ver.
<laughs> Elime değdi.
Ha?
Getir hadi getir.
Ama bence o tutup getiriyor.
Hayır, hayır vallahi değil.
Sen, sen benim girme değil oğlum, ben sana güvenmiyorum ki.
Oğlum benim elim,
Ya eli ya.
Baya, ama size bir şey diyeyim mi?
benim elim.
Ben olsam, ya şimdi büyük konuşmak istemiyorum ama bu kadar korkmazdım. Evet, ben mesela çok rahatsız olurum böyle. Ben şeyden çok rahatsız oluyorum. Elimin hissiyatı herhalde çok yüksek mi ya da çok rahatsız olduğum için bilmiyorum ama böyle bir şey var mı onu da bilmiyorum. Dokunduğum şeylerden böyle aşırı <laughs> yani eks- <laughs> aşırı rahatsız olan bir insanım. Ona rağmen hiçbir şekilde bu kadar bekletmezdim diye düşünüyorum. Ya ne he he ya? Ne he he ya? Ziya diyor direkt. Ne alaka? Hayır, en fazla ya şunu biliyorsun, zararlı değil, tamam mı? Ya sana zarar verebilecek bir şey koymaz. En fazla tiksineceksin. Ya bu kadar beklemektense elimi koyardım. <laughs> Ne Ziya ya, ne alaka? Neyse ben bir YouTube'a dalış yaptığımda size göstereyim.
Gel.
<laughs> Beni onayladı.
Sonra buraları kesip koyarsınız artık. <laughs> Bana laf sokmak için.
Bu nasıl bir dayanışma?
Ay benim parmağım aşağıda kaldı.
Elimi niye? <laughs>
Barış şey yapıyor hep, elini aşağı ittirmeye çalışıyor.
Tamam dur dur. Dur ha aşağı git hadi.
Barış bana zorla dokundur. Ben diyeceksem sen de diyeceksin.
<laughs> Dur kırılacak dur. Boyu ne kadar?
Değişiyor.
Nasıl değişiyor ya? Ben vazgeçtim. Ben vazgeçtim abi.
Bir de mesela sonunda düşük puan alanın ne işte hani ceza olması gerekiyor.
Yemek. Elini aç gibi.
Daha da caydırıcı bir ceza olması gerekiyor.
Ya o, böyle olur mu ya bu iş?
Bence yer değiştir. Öyle sok.
Enes'in tarafından sok. Enes'in tarafından sok, hiçbir şey olmaz.
Tam bize taktik verin de düzgün yakalayalım bari.
Tamam böyle bak, böyle sok elini.
Bak.
Böyle indir.
Öyle yapmasan bile Barış, sana şunu yüzde yüz garantisi veriyorum.
Böyle. Bak şöyle yapma. Böyle.
Kendi tarafından sokup elini yavaşça ilerletirsen ne olduğunu anlayacaksın ve sana hiçbir şey yapmayacak. Çünkü orasından yapmaz. Direkt elini sokup kutunun altına ilerleteceksin böyle. Aç elini.
Şöyle yap. Böyle. Ha.
Şimdi yavaşça aşağı indir.
Şimdi yavaş in. Aynen.
Ay. <laughs> Dedi ve böyle bir şeyden bile korktu.
on santim hala on santimde duruyorsun. beş. beşe indin ama.
Ya ne beşi ya?
Ya in. Vallahi bak.
Ya bir karış var daha şu an.
Ya <laughs> değmedin.
Ya bir şey diyeceğim, dur bakma bakma bakıyorsun.
Ya dokunmadan olmaz.
Enes bak. Ha, şimdi aşağı indir elini.
Böyle aç aç aç.
İleri biraz daha, ileri biraz daha.
Şimdi
Ay hiç dokunamıyorlar.
Şimdi indir, indir.
tam in. Tam in. Heh.
Aa, biliyorum. Sen de değil de bir önce.
Ben direkt tahmin edeyim.
Hayır, değmen lazım. Daha, değmeden tahmin olmaz.
Ben çok değdim.
Yumuşak bir şey mi?
<laughs> Hadi değ bir kere ya.
Ha, İn ya, korkma.
Barış bayağı korkuyor.
Ya inmiyorsun. Hep aynı.
Vallahi kutuyu kıracağım bak.
Barış korkmayacağına çok eminim. Gerçekten korkmayacaksın ya.
İniyor.
Biz başta sizi korkuttuk da.
İn. Ya korkma.
Ne kadar ne kadar?
Daha on beş. on.
İn bayağı in, bir şey yok şu an.
Ya in. Vallahi in ya Barış ya. <laughs> Ya bu havaya dokundu ya.
Tamam ben ben tahmin ediyorum.
İlk ben açacağım.
Hayır sen değmedin.
Hayır, senin hakkın yok. Hakkın yok.
Ben söyle.
Değersem ilk bana vereceğim mi hakkı?
Tamam tamam ne?
İn şimdi. İn, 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 in. <laughs> Ya değmedin. Değmedin. De <laughs>
Oha çok komik. <laughs> Dokunmadı ki, yüzeye geldi eli.
Canlı mı?
Hayır ya, hiç ipucu yok.
İlk tahminimi söyleyeyim, o değil zaten.
Söyle, söyle.
O değil zaten.
Tamam söyle.
İkinciyi söyleteceğim mi?
Hayır ilkini söyle hadi ilkini.
Yok.
Şimdi ellerini buluşturun.
Ya.
Ne?
En iyi pozisyonda ne demek?
Sokabileceğin en iyi
Aa harbiden bir dakika, bir de Survivor'da finalistti. O adada nasıl yaşadı ya? Bu kadar hayvanlardan korkarak. <laughs> Ya, ilginç. Otelde kalıyorlar, ne adası mı? Ya sanmıyorum öyle olduğunu da.
pozisyonda.
Yukarıdan arkadan başla, öne doğru.
<laughs>
Ha böyle arkadan başla, öne doğru git yavaş.
Bana bir kez daha sokun. Üstüne soksan aşağı.
Ben çok gerildim. Tahmin et bitsin bu süre.
Sen söylesene ya, tahmin yap.
Ya ilk tahmin ettiğim değil abi, o tüylü.
Tamam söyle o zaman.
Ama bak ilk tahmin ettiğim şey tüylüydü. Senin evde olan bir şeydi. O değil bu.
Ha tamam.
O değil bu.
Onu mu söylüyorsun?
Onu söyleyecektim, o değil. Hamster diyecektim, o değil.
Hamster. Ben söylüyorum o zaman.
Hadi Barış.
Bak öyle bakma bana şu an. Niye öyle bakıyorsun bana?
Harbiden nasıl adada kaldı? Bak bu soru şu an benim kafam aşırı kurcaladı.
Ecenaz böyle bakıyor, bak böyle bakıyor. Ben tahmin edeceğim.
Söyle.
Hareket ediyor mu bu?
Ya söyle söyle, tahmin yap.
Ya derisi şey. Yılan.
Evet doğru.
Oha, bunu mu getirdiniz ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Onun
Kaplumbağaya demiyorum, yılan getirmişsiniz. Oha ya. Ona ben değdim bile.
<laughs> böyle duruyor.
Yazıklar olsun size.
Dur.
Aa, çok korkunç.
Yazıklar olsun.
<laughs> İnanılmaz.
Siz bizim ağzımıza sıçtınız biraz önce. Böyle kafayı kaldırmış yılan getirdiler böyle. Biz de bakalım ne getirdik.
O ne?
Enes ne yapıyorsun öyle ya?
Bakabilirsiniz.
Ay neyin beyni o?
Oha duvara çıktı.
Ne?
Duydum.
O dışarıdan geliyor.
O buradan mı?
Şu an duvarda, duvarda
Ay Nisa ya.
Çok pis koktu be.
ilerliyor.
Ben niye koku almıyorum?
Hadi hadi Nisa, Nisa'nın yenmemesi lazım.
İnsan beyni mi?
Ece Naz dokun.
Bir şey diyeceğim. Bok mu koydunuz?
Hem de Ufuk'un ki.
Ciddi misin?
<laughs>
Şaka mı?
Eksi Enes'lerde bir şey unutmuşsun.
Nisa kazanırsa bitiyor. Kazanman lazım Ece Naz.
Yardım edin, tamam, nerede?
Canlı değil.
Canlı değil.
Neresi
Lan nasıl
Ortada duruyor.
canlı değil? Enes sen de nasıl yalan
değil lan, duyuyorum.
Yani şu
Gider ayak.
söylüyorsun?
an cansız duruyor.
Nasıl cansız Enes?
<laughs> Saldırıyor. Ece Naz kazanacak. Değmen lazım.
Siz ne diyorsunuz ya? Nisa ne oluyor, neydi?
Yapışkan bir şeydi bu ne?
Yavaşça yaklaş.
Seviyor muyum ben?
Hayır uzaksın. Ortada o ortada.
Sevdiğim bir şey mi?
Uzaksın.
Yani seviyorsun.
<laughs>
Ben dokundum bir şeye, yapışık bir şeydi.
Yapışık.
Tokatla sen de.
Tokatla ne